11. soruda eşitliğini sağlayan x gerçel sayısı kaçtır? Eşitliğin sol tarafını düzenleyelim. 28 7 ile 4'ün çarpımı bölü 4 çarpı 49 7'nin karesi. O da eşittir 2 üzeri 4 üzeri x artı 1'i 4 üzeri x çarpı 4 diye yazabiliriz. Payda da 4 çarpı 7 üzeri 2x var. O da eşittir 2 üzeri 2x artı 1'i çarpı 2 şeklinde yazalım yan tarafa. Burayı da 2 çarpı 7 diye yazalım. Görüldüğü gibi sadeleşen ifadeler var. Sağ taraftaki ikiler birbirini götürüyor. Sol taraftaki dörtler birbirini götürüyor. 2 üzeri 2x ile 4 üzeri x birbirine eşit. Karşılıklı olarak bunlar sadeleşir. Geriye kalanlar 7 üzeri x artı 1 bölü 7 üzeri 2x eşittir 1 bölü 7, yani 7 üzeri eksi 1'e. Buradan 7 üzeri x artı 1 eksi 2x şeklinde yazarsak sol tarafı 7 üzeri eksi 1'e eşit olmalı. Eşitliğin sol tarafının üssü ile sağ tarafının üssünün birbirine eşit olması lazım. Eksi x artı 1 eşittir eksi 1'e. Buradan x eşittir 2 olarak bulunur. Doğru cevap A şıkkı.